Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Sütyemez ve Doktor öğretim üyesi Akide Özcan tarafından alıçta melezleme ile iri çeşit eldesine yönelik başlatılan ıslah çalışmalarında ilk meyveler alınmaya başlandı.
Böyle bir bakışım hep irilik üzerinedir.
Profesör Doktor Sütyemez ve Doktor öğretim üyesi Özcan tarafından alıçta verimli ve iri meyve elde etmek hedefiyle başlatılan ıslah çalışmalarında çok önemli mesafe kat edildi.
Tabii ki şu anda en dikkat çeken e, yönü iri olması. Ortalama biraz önce söylediğim gibi otuz iki gram gibi çok ciddi bir e, ağırlığa sahip. Normal bildiğiniz alıçlar genelde sekiz ile on iki gram arasında değişir ki bunun dört beş katı bir iriliğe taşımak son derece önemlidir. Çünkü tüketiciler alıçta özellikle irilik ve kurtlanmaya dayanıklı meyveler istiyorlar. Bizim de temel hedefimiz işte gördüğünüz gibi iri ki Allah'a şükür kurtlanmaya da son derece şimdilik dayanıklı. Tabii tam neticelenmedi, onu da göreceğiz.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Sütyemez, ortalama otuz iki nokta on dört gram olan alıçların meyvelerinin irilik yönünde çok dikkat çekici olduğunu belirtti.
İnsan sağlığı açısından son derece kıymetli gıda maddesi olan alıç üzerine de doktor öğretim üyesi Akide Özcan'la beraber başlattığımız bir çalışma, ıslah çalışması neticesinde Allah'a şükür bu sene çok önemli sonuçlar aldık. Alıç meyve türünde belki de Türkiye'de yine ilk olan bir melezleme çalışması yaptık ve bu melezleme çalışmasında çok önemli sonuçlar aldık. Elimde de gördüğünüz gibi oldukça iri, oldukça iri. Çünkü alıçta irilik çok önemlidir. Neredeyse bir cevizden daha büyük irilikte bir alıç genotipi elde ettik. Temel hedefimiz de buydu. Yani alıçta daha iri, iri meyveli ve özellikle de kurtlanmaya dayanıklı genotip ve çeşit elde etmektir. Elimde gördüğünüz bu alıç genotipimiz, melez alıç genotipimiz otuz iki gramın üzerinde ortalama bir ağırlığa sahiptir. Şu anda Türkiye'de tescil edilmiş ve melezleme ıslahıyla elde edilmiş herhangi bir e, alıç çeşidimiz yok. Seleksiyonla elde edilmiş bir çeşidimiz vardır.
Konuşmasının devamında Sütyemez, çalışma sona erdiğinde Türkiye'nin ilk melez alıçın ıslahı ve tescilini gerçekleştirmiş olacağız dedi.
İnşallah kısmet olursa bunu tescile sunacağız ve Türkiye'nin ilk melez alıç e, ceviz çeşidinde geliştirmiş olacağız. Yani o iri olması oldukça dikkat çekici. Geçici olarak buna Maraş Sarısı ismini koyduk. İnşallah gelecekte yakın bir zamanda belki de dünyanın en iri alıç melez çeşidi olarak piyasaya girecek ve sofralardaki yerini alacaktır.